Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah. Kur'an'dan beklenen onun anlamını kavramak ve hayatımıza yön vermesidir. Onu sadece okumak değil kardeşler. Düşünmek, hissetmek ve onunla yaşamaktır asıl olan. Yani Kur'an'ı sadece okumayla, sadece ezberi öğrenmeyle asıl faydaya, yani asıl hedefe ulaşmayız. Hayır. Biz Kur'an'ı anlamamız gerek. Tefekkür etmemiz gerek. Allahu Teala bize ne demek istiyor? Bizden ne istiyor? Ne bekliyor kardeşlerim? Eğer bunu yaparsak, yani Kur'an'ı anlayıp, yani öğrenip, anlayıp ve ona göre amel edersek, o zaman asıl hedefi, hedefimize ulaşmış oluruz. Yani Allah'ın rızası. Onun yolu, onun sonu da cennettir kardeşler. Allahu Teala der ki, Allah'ın kitabını okuyanlar, namazı dosdoğru kılanlar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan gizli ve açık olarak infak edenler asla zarar etmeyecek bir ticaret umarlar. Allah onlara ecirlerini tam olarak verecek ve lütfünden daha da fazlasını ihsan edecektir. Şüphesiz O çok bağışlayan ve şükrün karşılığını verendir.